Merhaba, ben Duygu Yılmaz Hancılar. Var Olmak da Az Şey Değil podcast serisine hoş geldiniz. Bugünkü konuğum sevgili Hatice Demircan. Hoş geldin Hatice, nasılsın?
Hoş bulduk. Merhaba Duygucuğum. Vallahi heyecanlıyım ya. Yani hiç bu kadar heyecanlı olacağımı zannetmiyordum ama bayağı bir böyle içim kıpır kıpır.
Ya ne güzel, aynı heyecanı paylaşıyoruz. Ben de seni ağırladığım için çok sevinçliyim. O zaman ilk sorumuzla başlayalım.
Tamam.
Kendi cümlelerinle seni senden duymak istesek bize neler söylersin?
Ah, en zoru herhalde insanın kendini anlatması ama yani kısaca şey diyebilirim. Ben terazi burcuyum bir kere. Terazi burcu denge arayan bir burç ama hani dengenin peşinde bir yandan da böyle koşarken kararsız olan. İşte kırmızı kazağı mı alsam, maviyi mi alsam, hadi ikisini birden alayım. Öyle bir dengesizlik diyeyim. Ama azimliyim, çok azimliyim. Çalışkanım, böyle derler benim için. Deniz kenarında olmayı, yağmurdan sonra toprak kokusunu çok severim. Kitap okumayı çok severim mesela. Bir hayalim var, böyle bir kitap kafemin olması. Şöyle minik, müdavimleri olan, böyle nevi şahsına münhasır bir dükkan. Çok istediğim bir hayal, böyle güzel bir yerde. Ve sofistike sohbetler yapabileceğimiz bir kafe, müşterileri olan ne böyle bir hayalim var. Türk kahvesi içmeyi çok severim. Kahvemi de yapıp geldim seninle bu sohbetimize.
Ay harika.
<laughs> Verdiği sözü tutan biriyim. Sözünün eri olan biriyim. Yani benim ipimle kuyuya inilir diyebilirim. Samimiyim, güvenilirim. Böyle bir ortam ararım. Aradığım ortam da böyledir. Yani böyle olmayan ortamlarda çok uzun süre kalamam. O samimiyeti ve güveni hissetmediğim yerlerde. Başka ne diyebilirim? Anneyim. İki kızım var. 9 ve 10 yaşlarında, hatta 11 diyeyim. 9 ve 11 yaşlarında. Böyle, kendimi böyle anlatayım.
Ay harika anlattın. Seni daha çok tanıdığım iyi oldu benim için.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Peki, hakkını vererek yaşamak sence ne demek ve sence sen yaşamının hakkını veriyor musun?
Yaşamın hakkını vererek yaşamak. Yani bu tabii kişiden kişiye değişir elbette bunun cevabı da. Ben kendi adıma kısmen diyebilirim. Kısmen hakkını vererek yaşıyorum. Nedir bana göre anlamı?
Biraz önce kendimi ifade ederken böyle sözünün eri olduğumu söylemiştim ya Duygu.
Hı hı.
Sözünün eri olmak bence mesela hayatın hakkını vermek. Benim için önemli şeylerden biri bu. Bir başkası konfor alanından çıkabilmek, cesaret edebilmek, yeni şeyler yapmaya, değişime açık olmaya, cesaret edebilmek bence diğer önemli şey yaşamın hakkını vermek için. Pes etmemek. Hani bunlar yaşamın hakkını vermek için benim anlam olarak gördüğüm karşılıklar. Bunları da kısmen yaptığımı düşünüyorum. Hepsini, az önce söylediklerimin. Gayret ediyorum yapmaya, ilham vermeye, konfor alanından çıkmaya, yeni şeyler yapmaya. Hayatım hep böyle geçti diyebilirim yani. Hep böyle yenilikler peşinde koşarak geçti. Mesela biri bana dese ki sen değişime açık mısın Hatice? İlk tepkim ya o olur. Hani daha muhafazakar biriymişim gibi algılıyorum kendimi ama yaptıklarıma baktığım zaman bütün böyle hayatım bir film çizgisi gibi geçtiğinde gözümün önünde hep değişiklik olmuş hayatımda. Hep yeni şeyler olmuş. Şehir değişiklikleri, iş değişiklikleri, ev değişiklikleri, şimdi ülke değişikliği örneğin. Hani bunlara cesaret etmek aslında çok kolay değil. Çünkü bulunduğum ortamı değiştirip yeni bir adaptasyona hazırlamam gerekiyor kendimi bunları yapmak için. Buna hep cesaret ettim. Hep de iyi sonuçlarla karşılaştım. Bunun da etkisi olmuş olabilir. O yüzden hani kısmen diyeyim. Yani hakkını veriyor muyum? Kısmen veriyorum. <laughs>
Pekala. Seni bugünkü sen yapan, bir adım ileriye çok adım da kendine götüren en büyük farkındalığın ve aksiyonun neydi? Tek bir tane olmak durumunda değil. Nasıl paylaşmak istersen seni dinliyoruz.
Evet. Ya burada hemen aklıma sen sorar sormaz aslında koçluk geldi. Koçluk eğitimi aldım. Koçluk eğitimi geldi Duygu. Uzun bir koçluk eğitimi sürecinden geçtim ve o süreci yaşarken kendimde daha önce fark etmediğim bir sürü şey fark ettim. Ya hiçbir zaman tabii insan olarak kusursuz değiliz. Hepimizin değişime açık, yani değişmesi gereken yönleri oluyor ama ben hani bunu kendimde arama noktasında bir farkındalığa sahip değildim. Hep etrafımda veya başka şeylerde değişikliği gitme, onları değiştirme, dönüştürme çabası içindeydim. Bunun da beni mutsuz ettiğinin farkında değildim. O koçluk eğitiminden sonra, aldığım o eğitimden sonra şeyi fark ettim. Yani aslında bu benimle alakalı. Yani benim kendimi değiştirmem gerekiyor. Bir şeyle ilgili mutlu değilsem. Beni birkaç adım öne taşıyan bir şey oldu bu farkındalık. Çünkü daha az şikayet eder, daha az motivasyonu düşer ve daha az mutsuz olur hale geldim. Böyle düşünmeye başladıktan sonra. O yüzden koçluk diyebilirim. Ondan önce de anne olmak yine benim aslında hayattaki önemli adımlarımdan biri oldu. Kilometre taşlarından biri.
Yani ben şefkatli biriyim, anaç biriyim ama bunu anne olduktan sonra daha fazla fark ettim. O yüzden onu da söyleyebilirim. Beni yine ileriye taşıyan büyük farkındalıklardan biri. Çünkü en büyük aslında öğrencin ve senin de aynı zamanda öğrendiğin kişi çocukların olabiliyor hayatta. O yüzden annelik de benim için öyle bir şey oldu ve beni ileri taşıdı diye düşünüyorum. Bu ikisini söyleyebilirim o yüzden.
Peki, çok teşekkürler. Bizi dinleyenler için kitap ya da film önerecek olsan bunlar neler olurdu ve neden? Nedenleriyle beraber dinleyelim senden.
Tamam. Dediğim gibi ben kitap okumayı çok severim. Çok da okurum. Bunun da çok güzel bir alışkanlık olduğunu düşünüyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Kitaptan başlayayım, film de tavsiye edeceğim ama ya bende iz bırakan bazı kitaplar var ki sevdiğim çok çok kitap var ama bende böyle çok iz bırakan ve defalarca dönüp dönüp okuduğum birkaç kitap var. Bir tanesi Ursula Guin'in Mülksüzler kitabı. Bu kitapta aslında sahiplik öğesinin hayatımıza ne kadar vakıf olduğu ve bizi mutsuzluğa sürüklediğini anladığım ve bu konudaki aslında düşüncelerimin değiştiği bir şey olmuştu, kitap olmuştu. Yanı başucu kitaplarımdan biridir. Çok sevdiğim kitaplardan biridir. Azra Cohen'in Aden kitabı. Tam okunuşu nasıldır bilmiyorum. Yani Aden diye yazılıyor ama belki farklı <laughs> okunuyordur. Yine bu kitapta daha böyle yukarıdan, farklı bir noktadan bakma ve daha vizyoner bakma hayata, ya yaşadıklarımızı anlamlandırmaya, bizim aslında evrende küçücük bir nokta olduğumuza ve bir şeyleri değiştirmek için ne kadar ne olursa olsun gücümüzün olduğuna işaret eden çok farklı, çok değişik yazılmış bir bilim kurgu diyebileceğimiz bir kitaptı. Yine bu da çokça tavsiye edebileceğim kitaplardan biri. Ve George Orwell'ın iki kitabı yine 1984 ve Hayvan Çiftliği, kesinlikle tavsiye edebileceğim iki tane kitap. Çok tavsiye oldu ama <laughs> bir tanesi.
O istediğin kadar, istediğin kadar. Bu program senin şu anda.
<laughs> Sağ ol.
Ben aracıyım.
<laughs> Sağ ol, çok teşekkür ederim. Dediğim gibi çok var ama bunlar bende hakikaten iz bırakan, hep böyle dönüp dönüp okuduğum kitaplar. George Orwell'ın 1984 ve diğer kitabı da Hayvan Çiftliği kitabı da ikisinin konusu tabii birbirinden farklı olmakla birlikte yine aslında etrafımızı saran politik iklim, bize dayatılan dinamikler, bunların dışına çıkabilmenin yaratabileceği etkiler, bunlar üzerine düşünmeye iten çok farklı kitaplar. Benim de bu anlamdaki görüşlerimin oluşmasına, şekillenmesine katkı sağlayan kitaplar. O yüzden bunların hepsini tavsiye ederim.
Film önerilerine gelince de aslında biraz komik gelecek belki ama iki tanesi Büyük Usta Şener Şen'in oynadığı iki film. Bir tanesi Züğürt Ağa. Yani Züğürt Ağa bence çok çok önemli bir Türk filmi. Yani yine defalarca izlediğim filmlerden bir tanesi o. İşte köyden şehire göç, yaşanan sıkıntılar, tutunamamak, işte aldatılmak, dürüst davranmamanın artık geçer akçe olmayışı hayatta, insanın başarısızlıkları, bir daha düş kalk, düş kalk, tekrar et. Hani bütün bunları böyle gözlemleyebileceğimiz hakikaten bir deneyim tasarımı sunan bir şey film bence. Çok beğendiğim.
Sen o kadar güzel anlattın ki bu bakış açısıyla bir daha izleyeceğim.
<laughs> Ay çok sevinirim gerçekten. Orada mesela Duygu, izlerken dikkat et lütfen. İkinci karısı Züğürt Ağa'nın genç bir hanım şey yapıyor, koçluk yapıyor resmen Züğürt Ağa'ya sorduğu sorularla. Yani diyor ki sen bir sürü başarısızlık geçiyor çünkü başından iş yaparken Züğürt Ağa'nın. En son yapacağı işi seçerken artık para pul da bir şey de kalmamış, yatırım da kalmamış. Hani sen neyi iyi yaparsın diye bir soru soruyor. Gerçek bir koçluk sorusu yani oradaki. İzlerken dikkat et lütfen. Çok çok sevdiğim bir film gerçekten. Bunu tavsiye ederim. Onun dışında yine şeyin oynadığı, Şener Şener'in oynadığı Eşkıya filmi bence. Gerçekten önemli kült filmlerden biri Türk sinemasında. Yani orada da aile kavramını yani başka açıdan bakma, aslında kan bağı olan insanların sana yaşattığı haksızlık, kan bağı olmayan insanların seninle oluşturduğu aile. Orada işte Eşkıya'yla Cumali diye başka bir karakter var. Yarattıkları o baba oğul ilişkisi, sadakat, ihanet, hesap sorma, sahipsiz kalma, böyle birçok dinamiği içinde barındıran ve bende çok çok etki bırakan filmlerden biriydi Eşkıya. Onu söyleyebilirim. Bir de son olarak ismini birden şey yapamadım. Amir Han, Hintli yönetmen.
Hı hı.
Hint yönetmen, <laughs> Hintli yönetmen. Birçok filmi çok güzel aslında. Yani birçok filmi bence çok tavsiye edilebilir filmler ama PK benim en çok böyle şu an tavsiye etmek istediğim filmi. Burada da aslında inanç sorgulanıyor biraz. Hani inandığımız Tanrı, Allah aslında her dine bakışta farklı farklı toplumların birçok görüşü var. Ama hangisi gerçek? Yani Müslümanın kimi, Hristiyanın kimi, Yahudinin kimi, Hintli'nin kimi? Çünkü herkesin farklı ritüelleri ve farklı inançları var. Ama baktığında herkes bir inanç, bir umutla yapıyor yani o inancı. Benim de Burada Tanrı'ya bakışım, Allah'a bakışım ve buradaki inanışım açısından beni çok etkileyen ve farklı farklı görüşlere ulaşmamı sağlayan bir film olmuştu. Bunu tavsiye edebilirim.
Geldik bu bölümün adını koymaya. Bu seninle yaptığımız bölümün adı ne olsun Hatice?
Bu bölümün adı Cüret Et olsun. Cüret Et, cesaret etmekten gelsin.
Harika oldu. Cüret et. Peki bundan sonraki bölümün adı ne olsun isterdin?
Bundan sonraki bölümün adı da Pes Etme olsun.
Pes etme olsun. Cüret, önce cüret et, sonra pes etme.
Evet. Sonra pes etme. Çünkü birçok zorlukla karşılaşıyoruz. Evet, cüret ediyoruz ama o zorluklar karşısında geri adım da atabiliyoruz. Pes etmemek bence önemli. Yola devam etmek.
Ay harika. Geldiğin için çok teşekkür ederim Hatice. İyi ki varsın ve hep var ol isterim.
Çok çok teşekkür ederim. Benim için de çok keyifli bir sohbetti. Eşlik ettiğin için çok sağ ol Duygucuğum.